Kaldı mı? Oraya koyacağım ha konserveleri.
Bunu yerine.
He. Eve taşırsan bozulur korkuyorum.
Tam açarız burayı. Hı. Ha burada kalan var yine, istiyor musun?
Hepsi kalsın diye atmıyorum.
Ha beyaz kalın atabilirsin ha şunları. O odunları yanlış yere indirdik Ali. Bunları buraya indirmemiz lazım.
Bunu da aşkım. Peki. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi cümlemizin üzerine olsun inşallah. Köyde yaşamamıza hoş geldiniz değerli takipçilerimiz. Yeni bir köy hayatı, yeni bir videoyla inşallah karşınızda olacağız. Yine kışlıklara devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle Rabbimin güzel ezanını sizlere de dinlettirmeye fırsatımız da oldu. Çok şükür. Resulullah. Çok şükür Rabbime. Tabii ki şimdi diyeceksiniz yine kışlık yapıyorsunuz. Şimdi günlük ne yaparsak sizlere onu paylaşmaya çalışıyoruz Rabbim. Çok şükür. Bunları da dileceğiz. Bunları ortadan dilip kırmızı biber yapıyor. Daha önce yaptığımız zaten şeylerimiz vardı. Salçalık kuru dama serdiğimiz biberlerimiz vardı. Onlarla beraber böyle birazdan inşallah yapacağız. Ortadan dilip damı açıp üstünü hafiften tuzlayacağız. Üstünü düzeltmişiz mesela. Niye bunu iyi kızarsın diye örtüyor.
Öyle iyi mi?
İyi.
Yani ortalara kalsın.
Zaten saracağım yani. Çok sıfırına dayama.
Sıfırın asıl öteye.
Ha, olur ki sallanır tır falan geçer. Biraz yani beride kalsın.
O közde bir şey yapacaksınız mı?
Künefe yapacağım.
Aa, keşke olsa Ali. Yok mu Ali?
Közde daha patlıcan duru koyabilirim.
Patlıcan pişirek mi Ali?
Hı?
Patlıcan pişirek mi? Patlıcan olur. Patates olur.
Sular.
Yanına koyayım mı buramı?
Koy koy önüne koy önüne, hepsini niye yapıyorsun ha? Bunlar Amine'ye benziyor kavanozlar.
O küçükler ne Ali?
Pahalı 13 milyon ya kavanozlar.
Evet, domatesten daha pahalı.
Her şey yükseldi. Ucuz bir şey kalmadı ki. Sıla bizden çiğ köfte istiyor da ben canım istemiyor. Ali sen öfeleyecek mi Sıla diyor ya.
Yapsın kendi bilir.
Ben de Rus salatası yapayım diyor.
Yaparık yaparık.
Ya da yemek Ali'ye ait.
Ama sen öfeleyeceksin, benim halim yok ha.
Ha Ali senin felecin ha? Öfeler neyi var?
Efelas'ın yemeklerinden kurtar bizi.
He. Daha sizde var değil mi yine kaynayacak?
Rus salatasını da biz yaparız.
Evet, çiğ köfte bizde.
Tamam şu köfteyi şey yapsın. Dışarıda hani o şeye koy. Salonda.
Domatesler yordu bizi.
Anne ille dökülüyor.
Üflemeye başla sen.
İlle dökülür Ali.
Ya döker.
Çünkü sıcak orası ha. Dün benim ayağım yandı. Ben elime döktüm Ali, Ali sus. Şimdi burada parmağım iki yerden yanık, avucumda hafif yanık var.
Göz değdiler abi.
Morardı.
Göz değdiler ondan.
Ben bir satıl daha yaparsam yeter bana bence.
Önce yeter ya, ne yapacak ya? Bu ne zaman dileğin?
Ama kapağımız yok. Sen de kapak sayılı mı aldın Hatice?
Kapak artar bende.
Artarsa yaparım bugün. Akşam olmazsa yaparım. Artarsa sen.
Evde de vardı çünkü bende.
Ben 40 tane aldım ama eksik.
Ay.
Aman aman.
Bir şey olmaz.
Ha, bir şey olmaz. Ali aşağı bunu zihir aşağı at.
Bereket bereket.
Normalde bir kenarla koysa daha iyi değil miydi?
O da olur.
Şu.
Altına.
Gerekmez, bir şey olmaz.
Bilmiyorum şimdi. Aslında bunlara göre şeyler var.
Kepçeler.
He. Dibine tuttu.
Tutar işte o yan çok ateş oldum. Sen sadece koymadın mı altına?
Koydum.
Yani çok ateşler ondan.
İndirek mi aşağı usta?
Yok kaynasın.
Yok anasını bırak Ali.
Çünkü vakumlaması lazım Ali.
Çok şey oldu Ali. Çok taştı.
Tuzunu mu atağın?
Nasıl?
Desene bu sene yine devamımız dolucu. Kışlıklarla.
Derya gül de
Konservemizi yaptık şimdi de. Bunu şey için yapıyor değil mi? Biberin içine katmak için.
Biber için.
Biberden önce yapak ki ancak kurur. Çünkü biraz domatesin kuruma zamanı biraz uzun oluyor. Güzel rüzgar var.
Biber de yetişti sayılır.
Hı. Ha biber de az, az kaldı. Yani bir 10 güne çıkmaz mı yapmak mı?
Çıkar.
10 güne toplanır bence. Bak orada da var. O dün serildi o.
Derya
Ama tuzu çok atık ara bunlar. Tuzu çok. Bayağı rüzgar var. Biraz hışırtı olacak.
ya. Balkondaki kuru patlıcanları toplayalım.
Olur.
Sen bir elinle tuz serp istersen.
Serbi mi? Çok mu az mı tatil tuzu?
Fark etmez. Az olmasın ya bak. Derya ama aşırı koy. O tuzlu olur.
O aşırı onlar ya. Oldurur mu tuz? Bak rüzgar nasıl itiyor tuzu. Buyurun.
Ne istiyorsun?
Yardıma geldi.
Evde kim var?
Kimse yok.
Domates koydum ocağa, baktın mı? Karıştırdın mı? Hı?
Karıştırdım.
Ya. Gel bu taraftan, ben o tarafa uzanamıyorum. Sana vereyim oradan bir. Kafasını kes.
Niye bu tarafa gideceğim?
Böyle yuvarlak olsun diye dedim ama neyse fark etmez.
Burası da.
Kalsın. Yanından yerleştir babana doğru.
Ayaklarım ağrıdı.
Ya Allah.
Saat kaç oldu?
Ha?
Saat kaç oldu?
Akşam oldu. Ne yemek düşünüyorsunuz?
Biraz çiğ köfte.
Çiğ köfteyi Ali mi şey yapacak?
İşte Rus salatası yapacağım.
Ali'ye
Ama iki soğuk bir arada ben doymam, patlıcan gömlek mi?
ha patlıcan günde pişmek üzere zaten. Bak Ali'ye o zaman söylesek söylesin biz şey yaparız.
Sıla dursun, kendi yeriz.
Ha.
Ben egzersiz yapmam lazım.
Neden yoruldun? Ne yapacaksın egzersizi? Değil mi Sıla?
Yapmak zorundayım.
Şey diyeceksiniz. Her gün mü konserve yapıyoruz? Biz ikini daha önce yaptık. Bu da kardeşim Ali Gil'in. İkinci bu diğer Hatice'nin, küçük Hatice'nin. Bunlarınki de bitti çok şükür. Bir de ateşi değerlendirmek amaçlı şöyle patlıcanımızı da közledik. Biz de yukarıda hem kendi domatesimizi de dilimlemiş olduk. Tuzladık. Biber için. Bakalım. Ha, bu pişmiş mesela. Zaten yorumlarda değerli takipçilerimiz bir tanesi zaten aramızda. Her yorumlarda Sinan sen elini atmazsan hiçbir şey olmaz diyor. Mecbur atacak elimizi. Mesela kim pişirecek ateşte bunu? Çünkü iş çok iş bitmiyor. Şimdi bizim Hatice Gil çiğ köfteyi hazırlıyor. Büyük Hatice de Sıla'yla beraber Rus salatası yapmayı düşünüyor. Onlar da onu hazırlayacak. Ben de burada hem pancarın üstünü kapatacağım hem de patlıcanları da pişirmiş olacağız. Elimizden geleni yapıyoruz. Sanki bu da pişmiş mi? Bu pişmiş. Yok daha. Çok büyük bu da ya. Bu da biraz ister. Ama gerçekten patlıcan közde çok güzel oluyor tadı. Ama pişmiş bu da. Aldık. Ay, sıcak. Araya açabilsek. Rüzgar gelirse aradan daha iyi pişer.
Bana kapatmış olalım abi. Şöyle. Daha güzel kızarıyormuş kapatınca. Pişti mi makarna?
Hmm.
Ne zaman katacaksın Emre birine? Uzun sürer mi? Patlıcanı soysam mı acaba?
Tüpün altına kapat.
Neyi?
Tüpün.
Ye.
Kapat.
Kapatayım bunu da. Hangisi bu mu? Yok. Tamam. Bu da şeye mi koyacak? Poşete mi koyacaksınız?
Yok.
Yoksa
Yeterli bence.
Daha önce de ekledim. Ulan sarımsağın hepsi bu mu? Ha, yetmez mi?
Ha?
Yeter mi?
Yeter, sordum yani, ona göre ekleyeceğim.
Hı.
Hatta domates.
karıştırayım mı? Bunlar da mı çevirici malzemeler? Nasıl yapacak Ali?
Buraya getirin.
Çiğ köfteyi üflemiş, keşke bize haber vereydi.
Buraya getir. Burada yersiniz.
Fark etmez, olur ya. Çoktan üflemiş Ali ya. Çabuk üfledin sen çiğ köfteyi.
Sıla malzemesi bol mu olsun?
Olsa hepsini dök. Aa, bunu da dökeydin.
Yoğurdumuz az. Yoğurdumuz az ya onun için.
Alalım biraz da şey gidin.
Anne gitti.
Hangi alalım mı?
Aligil'de var mı acaba?
Var hala bir de yeni aldılar.
Ondan sonra
Hı. Biraz ekle.
al sıra git 2 dakika. Ben mi gideceğim sen mi gideceksin?
Gel, gel.
Getirir şimdi.
Git o zaman şeyi de yap. Yemeği de alın gelin.
Eğer varsa şu kalanları da ekleyebilirim. Yoksa bu yoğurt Ne kadar ayran Hı?
Yo var var. Ali Gil'de hem Alımgil'de de var.
Şu yeter mi şu benim?
Bir yok o Dorales kasemiz var ya ondan yeterlidir.
Şunu alaydın.
Anne onu çıkartmaman lazım.
İyi malzeme var. Yoğurt az. Gel hoş geldin.
Geldi efendi buyurun.
Hazır bak.
Geç geç sizin istersen.
Ali bak yaptı.
Ne yaptın?
Ben Rus salatasını yaptım.
Rus salatası Rus.
Çikolata.
Evet.
Rus lan.
Geç oğlum geç, sen de çeksin. Ses kaydediyor mu?
Tabii.
Evet.
Adı nedir bunun? Mamoş. Gel böyle gel.
Biraz daha yoğurt varsa biraz daha ekleyeyim. Sana haşlanmış vereyim anne. Ha?
Haşlanmış versin mi sana?
Al.
İstiyor musun Mamoş?
Ah, ah. Ama çatal ama güzel çatal, küçük çatal ver oğluma.
Çatalla. Dur, bu tabağı değiştireyim.
Aba.
Al.
Diyor mutfak dolabı güzelmiş ha.
Daha yeni mi sen ben tavada görüyorum?
Yarın kırılır ama göz de
Değil valla sen tehlikelisin.
Ne? Al.
Hadi gel. Gel gel gel, kaç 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 kaç. Sana yok kız, git buradan.
Allah Allah. Tuzuna bakayım.
Ha nereye gitti dayı?
Gitti makarnayı aldı.
Nereye gittin dayı?
Yusuf'a yedireceğim.
Hatice'nin dayısı bu.
Hmm.
Ben küçük dayından mı Hatice?
Hı hı.
Bir büyüğü mü?
Bu benden bir yaş büyük. Fatih benden bir yaş küçük.
Fatih'in küçüğü. Büyüğü değil mi?
Fatih.
Fatih'in büyüğü bu.
Ha.
En küçük Fatih o zaman.
En küçükler Fatih zaten. Zeynep, Zeynep'ten sonra Reşit dayı. Hı.
Ya bizim domates yine burada var.
He, onu daha yapacağım. Ya Allah, sofrayı hazırla ya. Eğer gelirse malzeme eklerim. Yoğurt.
Gelir ya. Ha o zaman malzemeyi de hepsini ekleyeceğim.
Patlıcan. Ha, yoğurt olmazsa ekleyemem.
Ama güzel oluyor Rus salatası da.
Patlıcan yemekten artık bence yorulduk biz.
Ya patlıcan günlük yesen aslında iyi diyorum. Bak ne güzel. Közden güzel. Köz kokusu mis gibi geliyor.
Bak burası pişmeyi.
Ele geçer mi böyle patlıcan ya?
Güzel de.
Kimse bulamaz bunu ha. Yerle dalından kopar ama ateşe koy közleyip.
Biber közlemedin ama.
Ye. Ya unuttuk onu ya. Neyse bu sefer böyle olsun. Soğan da yapamadık.
Buldun mu yoğurt? Ondan niye getirdin?
Aha, yeter bu.
Ekle o zaman Sıla bu malzemeleri.
Hatta artar hatta.
Patatesi ekle, makarnayı ekle, hepsini birbirine ekle.
Hepsini ekle. Kovayı doldurur.
Biraz da tuz ekle.
Anne salata şey. Turşunun şeyi çoktu.
Neyi?
Tuzu.
Yok bir şey olmaz.
Biraz da mayonez koyun üstüne karıştırmadan.
Hazırlayak değil mi?
Yoğurdu koy.
Al. Al Sıla.
Hepsini mi?
He koy ancak.
Ben de bunları yiyeyim mi Sıla?
Çocuklar da var, seviyorlar.
Sıla yapı ben mi Ali amcanın yemeği?
Çoktan yedik, üstü koruyor bile.
Niye?
Bir şey olmaz.
Bak şey mi yapık? Sıkmaçlayık mı?
Çok erken yaptı bence ha. Biz bence domatesi doğrarken yaptık enler.
Sıla mayonez koydun mu?
Ne kadar koyayım?
Koysan ben dökerim. Yeterli. Önce de koydum ya daha önce. Karıştır şimdi. Ezme, ezme böyle çel.
Bugün gerçekten videomuz çok içerikli oldu ha. Oradan oraya gidiyor bugün. Kışlık, yemek, yazlık her şey. Patlıcan gömdük, topladık. Biz çiğ köfteyi gösteremedik Ali.
Getiriyor mu hani çiğ köfteyi?
Hangi ara yoğurdu?
Bir şey demedim ki.
Niye?
Niye dedik ya sana?
Karar vermediniz.
Karar verdik, Sıla gitti. Getir gel. Biz de sofrayı kuruk.
Ben çağırayım mı?
Ha, söyle gel.
Ey Allah.
Biz tabaklayak hemen bunları.
Bırak bırak, nereye götürüyorsun kendini?
Korktun mu?
Niye? İndir hele kendini.
İyi. Hadi.
Ha? Çiğ köftemizi yapımını paylaşamadık ama ne yapalım? Nereye gidiyorsun? Nereye?
Çorbayı oradan mı doldurak?
Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye?
Ben niye
Çorbayı al götür.
Nereye gidiyorsun?
Buradan buradan.
Yavaş yavaş kız var, dur dur dur.
Ben alırım.
Dur dur kızı alayım ben. Ha.
Bu kaseleri al, çorba doldurursun.
Adım adım adım. Adım seni adım. <laughs> Bak bak sanki ata binik bak.
Nenengile verdiler mi yemek?
Çiğ köfte verdik. Patlıcan.
Şu Rus salatasını da ver.
Havadan bir tabak verek.
Götür.
Kökke. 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 Heh, dur bakayım ya. Dur dur. Dur anne gel. Şimdi abla gelsin sana.
Sıla nenengile Rus salatasını ver.
Açma kapıyı açma. Şşt, açma.
Bu ha.
Açma kız.
Çorbalar için.
Elin kadar açma, tamam mı?
Allah bunu dedim.
Hadi Ali Bey gel. Nereye gidiyorsun nereye? Nereye gidiyorsun? Yemek yemek için. Tamam hadi beraber gidelim hadi gel. Evet değerli takipçilerimiz, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Artık diğer videoda görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun. Kız gel, nereye gidiyorsun kız?